Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, İngiliz komutan açıkladı. İngiliz ordusu artık tek başına savaşma kabiliyetini kaybetti dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bu ifadeler dünya gündemine adeta bomba gibi oturdu. İngiltere Genelkurmay Bakan Yardımcısı General Charles Chorlins, İngiliz ordusunun artık tek başına savaşacak kapasitede olmadığını ifade etti. Üst düzey bir subay İngiliz ordusunun savunma kapasitesinin kesintiye kesintileri nedeniyle o kadar gerilediğini ve artık kendi başına savaşmaya yetecek birlik ve teçhizata sahip olmadığını söyledi. Genelkurmay Başkan Yardımcısı Tümgeneral Charles Chorlins, hükümetin ordunun Falkland'daki gibi bağımsız olarak savaştığı günlerin sona erdiği ve İngiltere'nin gelecekteki rolünün yalnızca diğer ulusları tamamlamak olduğu şeklindeki aşağılanma kabul etmesi gerektiğini söyledi. Chorlins, başkalarının savaş düzenimizdeki boşlukları dolduracağını varsayarken şimdi başka bir ulusun kuvvetini tamamlamaya hazırlanmak için stratejik alçak gönüllülüğe sahip olmalıyız ifadelerini kullandı. İngiliz ordusunun eski kazanımlarını geride bıraktığının altını çizen Chorlins, Ukrayna Savaşı'nın ordunun eksikliklerini gün yüzüne çıkardığını belirtirken, Ukrayna'daki savaşın piyade, tank ve topçu sınıfı içinde barındıran kara kuvvetlerinin önemini belirginleştirdiğini ifade etti. Öte yandan kısa bir süre önce üst düzey bir Amerikalı general, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'a İngiliz ordusunun artık üst düzey bir savaş gücü olarak görülmediğini özel olarak söylediği haberi gündeme gelmişti. Değerli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.